Buna göre alanı fazla olan tablonun çevresinin uzunluğunu bize soruyor arkadaşlar. Ne diyor? Tabloların alanları toplamı dikdörtgenin duvarın, e, alanının yüzde yirmisine eşittir diyor. O zaman şu şekilde yapalım. yüz çarpı iki yüz yirmi nedir? Kaç yapar? bir, iki. yirmi iki bin toplam alanmış. Bunu neyle çarpacağız arkadaşlar? Şimdi bakacak olursak hemen yüzde yirmisini bulalım. yirmi iki sıfır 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 çarpı yirmi bölü yüz. bir, iki, bir, iki, sıfır gitti. Buradan dört yüz kırk, bir de sıfır attık. dört bin dört yüzmüş. Burası kırk ise bunun da kaçtır? kırktır. Bunun alanı ne yaptı? iki bin yaptı. O zaman bunun alanı nedir? iki bin dört yüzdür. O zaman buranın uzunluğu altmış kalacak. altmış ile kırkı çarparsak istenilen yapar. Bunun çevresi nedir? kırk artı altmış artı kırk artı altmış toplayınca iki yüz yapar. Bunun çevre nedir? kırk artı elli artı kırk artı elli. Bu kaçtır? yüz seksendir. Bizden ne istiyor zaten? Alanı fazla olan iki bin dört yüzün, e, çevresini istiyor. Kaç bulduk? iki yüz bulduk. Cevap Bursa'dır. Kenar uzunlukları kırk dört metre ve on sekiz metre olan dikdörtgen biçimindeki bir alan şekildeki gibi kare şeklinde eş parçalara ayrılmıştır. Boyalı alanda üç farklı boyuttaki sprey boyalar kullanılarak aynı renge boyanmıştır diyor. Buna göre sprey boya çeşitlerinin her birinden en az bir adet kullanıldığı biliniyor. Buna göre bu iş için en az kaç sprey harcandığını bize soruyor arkadaşlar. Şimdi burada kenar uzunluklarını kırk dört ise bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. kırk dördü yirmi ikiye bölersek bir kenar uzunluğu iki geldi. Diğer tarafta iki, dört, altı, on sekiz altıya bölersek bu tarafta üç gelmiş oldu. Sprey boya çeşidi K ise boyayabileceği alan kaçmış? yirmiymiş. Şimdi toplam hepsine bir bakalım kaç var arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki tane kare var. Bir tanesinin alanı kaçtır peki? üçe iki arkadaşlar. üç çarpı ikiden altı. O zaman ben bunu altı ile çarpayım. Çarptığım zaman iki. Buradan kaç yapar? üç yüz on iki yapar. Şimdi hepsinden birer tane kullandığım zaman ne kadar harcamış oluyorum? yirmi, on yedi, on beş. Toplarsam iki. Buradan kaç yapar arkadaşlar? elli iki yapar. Hepsinden birer tane harcayınca. O zaman elli ikiyi çıkartırsam sıfır, altı, iki. iki yüz altmış geriye kaldı arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? iki yüz altmışta diğerlerinden kullanacağız. Hepsinden bir, bir, bir aldığımızı söyledik. En az birer tane kullanacaksa hepsinden kullandık bir. Geri kalanını en fazla alandan kullanırız. O zaman ben bunu yirmiye bölerim. Kaç kere vardır içinde? Bir kere. Buradan altı, sıfır. altmışın içinde üç kere çarptığımız zaman altmış, sıfır, sıfır. Demek ki bundan ne yapacak? on üç tane daha kullanması lazım. on üç, on dört, on beş, on altı yapar. Cevap Ceyhan'dır. Buna göre halının e, neyini soruyor arkadaşlar? Alanını soruyor. Şimdi ne demiş? Kısa kenarı iki yüz santimetre, uzun kenarına üç yüz santimetre diyebiliriz. Uzun kenarının kenarlarından kaç? kırka kırk boşluk bırakılmış arkadaşlar. O zaman buna ne diyeceğiz? üç yüzden kırk ile kırkı çıkartırsak ne kalır? iki yüz yirmi kaldı. Diğer tarafa baktığımız zaman iki yüzden otuz otuz altmış çıkarsa yüz kırk kalır. Çarparsak sıfır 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 sekiz sekiz sıfır iki iki hemen toplayalım. sıfır sıfır burası sekiz. Burayı topladığımız zaman sıfır, burası üç. Ne yaptı? üç bin sekiz yüz cevap Adana'dır. Hasan Bey e, banyosunda kırk kırık olan dikdörtgen şeklindeki fayansı değiştirmek istiyor. Bunun için kısa kenarı kırk, uzun kenarı elli bir santimetre olan fayansa ihtiyacı vardır. Ancak bu ölçülerde bir fayans bulamadığı için kısa kenarı elli santimetre, uzun kenarı altmış santimetre olan bir fayans alıyor. Hasan Bey'in mutfak zemini eş fayanslarla kaplıdır. Bu fayansların kısa ve uzun kenarı değiştirmek istediği fayans ile aynıdır. Zeminde toplam yetmiş iki tane fayans olduğuna göre mutfak zemininin alanının kaç olduğunu bize soruyor arkadaşlar. Şimdi başlangıçta kaçmış arkadaşlar? kırka elli bire ihtiyacı varmış. O zaman biz kırk ile elli biri bir çarpalım. Burası sıfır, burası dört. sıfıra yirmi. sıfır, dört, iki, sıfır. Bir tanesinin alanı bu. yetmiş iki tane kullanacaksa iki bin kırk ile yetmiş ikiyi çarparız. sıfır, sekiz, sıfır, dört. sıfır, sekiz, iki, on dört. Toplayacak olursak bunu sıfır, sekiz, sekiz burada, altı, dört, bir. yüz kırk altı bin sekiz yüz seksen cevap Bursa'dır arkadaşlar. Hasan Bey'in yeni aldığı fayansın fazla olan kısmını keserek kenar uzunlukları kırk ve elli bir santimetre olan fayans oluşturuyor. Bu fayansı oluştururken elindeki fayansı üç parçaya böldüğünü fark ediyor. Parçaların her biri dikdörtgen olduğuna göre parçalardan e, herhangi birinin alanı hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar şu şekilde e, parçalayacak olursak başlangıçtaki şeklimiz bu. Bundan dikdörtgen elde edecekmiş. Şu şekilde parçalayalım arkadaşlar. Bir kenar uzunluğunu kaç vermiş bize? altmışa elli vermiş. Sonra kestiği zaman burası kırk, burası elli bir olmak durumunda. Şu şekilde parçalayabilir arkadaşlar. Buraya kaç kalır? dokuz. Buranın alanına baktığımız zaman dokuz çarpı kaç deriz? elli deriz, dört yüz elli. Buraya kaç demiş olacağız? Buranın tamamı altmış arkadaşlar. Burası kırk ise burada on kalır. Buranın alanı nedir? beş yüz ondur. Buranın alanı ise elli bir ile dördün çarpımıdır. Kaç demiş olacağız arkadaşlar buna? elli bir ile dördü çarptığımız zaman veya şu şekilde de düşünebiliriz. Burayı söylemiyor bize. Bunu devam ettirirsek bunu da ayrı olarak çizelim. Şu şekilde olsun. Ve bunu buradan kestik. Bunu bu tarafa doğru da devam ettirebilir arkadaşlar. O zaman yazacak olursak burası kaçtır? kırktır. Burası kaçtır? dokuzdur. kırk çarpı dokuz üç yüz altmış da olabilir. üç yüz altmışı bulduk. beş yüz, dört yüz elliyi beş yüz onu bulduk. dört yüzü bulamadık. Cevap Bursa'dır.